Evet arkadaşlar, yeni serimiz olan sıfırdan kinas kasmak videosunu beğenirseniz aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Artı on beş like'da ikinci videonun ikincisi gelecek arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Hepinize yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan titanyuma başlıyoruz arkadaşlar. Yeni bir hesap açtım. Prodüksiyonumuz çok şahane. Bakın yeni hesapla giriyorum. Yani öyle. Sıfır kinasımız var. Oyuna başladığımız zaman oyuncunun el kitabını veriyor ve sekiz tane ekmek veriyor arkadaşlar. Bu ekmekler bizim çok işimize yarayacak. Şimdi biz e, Flador'da oynayacağız bu şeyimizi. Yani Flador'da kasılacağız arkadaşlar. Şimdi bizim ilk başta çimli bir alan bulmamız lazım. Ağaç şey yapmamız lazım arkadaşlar. İşte kırmamız lazım. Öyle kasılacağız. Şimdi ilk başta bir bu kumluk alandan çıkmak istiyorum. Evet, şimdi bir şu kumluk alandan çıkalım arkadaşlar ve çimli alana geldiğimiz zaman tekrardan şey yapacağım, geleceğim. Ya bu bizim için biraz kötü oldu çünkü şimdi açlığımız gidiyor ve sıfır paramız var. Ya bir şekilde halledeceğiz ama artık yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle alsam böyle tamamdır. Arkadaşlar ben şimdi size bu e, bir seri başlatıyoruz yani. Bunun nereden çıktığını söyleyeyim sizlere. Bir geçen videoma, yani bundan bir önceki videoma bir arkadaşımız yorum atmış. E, demiş ki işte kinas kasılıyorsun, ondan sonra nasıl yapıyorsun, bizimle falan paylaşır mısın böyle. Ben de aklıma direkt böyle bir fikir geldi arkadaşlar. Direkt sıfırdan başlayayım, yeni hesap açayım. Sizler de işte video çekeceğim zamanlar işte bu hesaba gireyim. Bu seri böyle geçecek arkadaşlar. Şimdiden de diyeyim, eğer seri hoşunuza giderse arkadaşlar artı on beş like, bakın on beş like ve üstü bekliyorum. on beş like ve üstü gelirse direkt arkadaşlar bu video gelecektir. Akasya mı o? Ciddi misin? Bundan bu arada bir tane yiyelim çünkü şey olmasın. Akasya kırmak istemiyorum ya. Her neyse arkadaşlar, ben tekrardan konuma geleyim. Eğer bu seri hoşunuza giderse like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Akasya fidanı düşüyor. Çok garip. <laughs> Birileri var gibi. Dediğim gibi arkadaşlar çok beğenirseniz bu seriyi aşağıdan like atmayı unutmayın. on beş like ve üzeri gelirse videonun devamı gelecektir. Haberiniz olsun. Lag var be. Şimdi biz hemen buradan bir taneyi şu şekilde alalım. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar kendimize yirmi yedi yetmiş yapıyoruz. Burada arkadaşlar bu şu anki yani bu videomuzda madene gitmeyeceğim. Maden tabii ki olacak. Ama bu videomuzda madene gitmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben yapacaklarımı söylüyorum sizlere. İlk başta şimdi şunları bir alalım hemen. İlk başta arkadaşlar odun kıracağım. Ee, bunu alalım hemen şu şekilde alalım. Bir de arkadaşlar şunu, aa, keşke yapmasaydık. Ben niye o zaman bunu yaptım değil mi? Şimdi hemen şunu kıralım. Şunu şuraya ek. Bu burada doğmaz. Dur bak şimdi. Niye? Çünkü şu etkiliyor arkadaşlar. Açık alana koymanız lazım. Şimdi ben buradan hemen şuradan aşağıya gideyim. Evet arkadaşlar on dokuz tane oldu. Şimdi buradan geri çıkalım hemen. Ee, şöyle birkaç tane toprak koyduk, çıktık. Şimdi arkadaşlar hemen buradan şunu, bu ne ya? Bak bu. Bu oyuncunun el kitabı çok önemli. Oyuncunun el kitabı çok önemli. Bakıyoruz hemen. Hmm, hmm. Evet, claim sistemi.
Evet, bu kadardı. Şimdi arkadaşlar hemen buradan bir tane taş baltamızı, ayrıyetten de taş kazmamızı yapalım. Şimdi burada birazcık arkadaşlar şöyle şu şekilde kıracağız. Bu arada pek beğenmedim açıkçası söyleyeyim Filador'u. Çok lag var. Başka bir yere geçebilir miyiz bilmiyorum ama şu anlık şu ağaçları bir kıralım arkadaşlar biz. Ondan sonra bakarız, ben belki Pruva'da falan kasılırız. Ondan sonra o şekilde. Şimdi arkadaşlar ben bir Pruva'ya gitmeyi düşünüyorum. Çünkü burada acayip lag var yani. Kırıyorum, geri kırıyorum falan, bu olmuyor. Ben o zaman hemen bir Pruva, aynen Pruva'ya deneyelim, aynen. Çok iyi olur. Ben bir Pruva'ya gidip geliyorum arkadaşlar. Evet, hemen buraya bakıyoruz. Buranın ağaçları biraz gidik. Şurayı hemen bir kıralım. Eh, burada da var herhalde, sunucuyla alakalı bir sıkıntı var arkadaşlar. Neyse, Pruva'mız, hadi bakalım, belki daha sonralarda falan güzel olabilir. Şuraya bir tane akasya bırakıyorum. Evet, buraya gelen arkadaşlar ekmiş ya da bir şey vardı. Ne adı ne böyle kırıyorsun arkadaşlar, şey oluyor. Geri yeniden ekiyor. Evet, burada oraya göre birazcık daha az var arkadaşlar. Şimdi hemen ben bir görev şeyine bakmak istiyorum. Ne diyor? Ee, beş yüz adet yaprak getir. Yok kardeşim. Bir dakika, para var. Para var. O zaman arkadaşlar bizim direkt demir bulmamız lazım. Evet, burada maden <laughs> yapmayacağım dedim ama iki tane demir alıp onları pişirmemiz lazım. Şimdi hemen buraya şey yapıyorum. Ee, ocağımızı alıyorum hemen buradan. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Demir bulmamız lazım arkadaşlar. iki de, hatta biz beş altı tane yapalım. iki üç tane yapalım arkadaşlar. Çünkü zor yani. Kömür bulduk. Bak bu güzel bir şey. Çünkü onları ısıtmamız gerekecek arkadaşlar. Kömür bulduk. Hemen buradan kömürlerimizi alalım. Evet arkadaşlar, sonunda demiri bulabildik. Şimdi kaç tane çıkacak bakalım. Yani heh, aynen bir zahmet fazla çık yani arkadaşım. O kadar beklettirdin. Oo. Evet, bu iyiymiş. Cidden <laughs> fazla çıktı. Anlıyor. Halden anlıyor arkadaşımız. Evet, on dört tane demirimiz var arkadaşlar. Bakalım bir tane makas, e, kaç canı var, ona göre şey yapacağım. Halledeceğim. Evet, şimdi akşam olmuş zaten arkadaşlar. Şimdi buradan bunu koyalım. Hemen şunları arkadaşlar şu şekilde koyalım. Evet, hemen elma. Bak elma iki yüz ki nasıl arkadaşlar? Elma bulduk. Aa, bunları kırmayayım dur. Lazım olur. Şimdi bunu koyduk. Diorit var. Bu dioritlerle hiçbir şey yapamayacağım için bunları bu şekilde bak. Buraya gelirseniz buradayım. Şimdi hemen iki tane yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada yemeğimizi alabiliriz. Ee, koyun etinin fiyatı ucuz bildiğim kadarıyla. Yani bu azaldıysa hemen tüccardan gidip alabiliriz arkadaşlar. Bir tane yaptı. İkinciyi de ver, hadi ben kırmaya başlayayım. Bu arada arkadaşlar bu tamamen şans işi. Bakın orada kinas şeyi vardı.
Ee, dur bakayım, bir tane kırdıktan sonra mı geliyor hocam? Aynen iki yüz otuz sekiz. iki tane yapacağız. Hatta üç tane yapacağız arkadaşlar. Evet. Şu şekilde ben kırmaya başlıyorum. Bu dediğim gibi arkadaşlar görev işi şans işi. Bakın yani hiç benim şeyimde yoktu bu. Ee, nasıl diyeyim? Kafamda yoktu böyle bir şey ve görev varmış. Arkadaşlar ben de yeni gördüğüm için bunu yapayım dedim. Yani beş yüz gün az, az para değil. Şimdi ben onlarla ne yapacağım görün siz. Bir tanesi bile gelmemiş mi? Hepsi yerlerde. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen görev yazıyorum. Buraya tıklıyorum. yüz yirmi tane yapmışız bile. Evet arkadaşlar beş yüz olmuş. Şimdi hadi bakalım. iki yüz on iki kinas verdi. Diyor dört tane. Oo, ben bunları satsam zaten bu kadar gelir. yüz madenci. Evet yani bunu mecbur bunu yap diyor da zaten arkadaşlar şu an onu yapamam. üç yüz kinasımız var. Tamamladı bu arada, bakın tamamladı. üç yüz kinası tamamladı. Çok iyi oldu. Şu an arkadaşlar birazcık odun kırıp ondan sonra e, bir claim yapacağız. Yani şu anlık claim'e verecek tabii ki paramız yok ama oradan getirdiğimiz parayla claim alacağız. Arkadaşlar şöyle bir baktım da şu anlık e, o kadar oduna ihtiyacımız yok. Yani bizi karşılayacak odunumuz var zaten. Evet. Burası güzel gibi ya. Bakın şuraları da şöyle dolduralım. Tam buraya alabiliriz claim'imizi. Evet arkadaşlar bir tane de fazladan kırdık. Şimdi ne olur ne olmaz diye. Evet şimdi tekrardan geldik ve claim incele diyoruz arkadaşlar. Hı. Buraya üç tane koyuyorum. Ve buraya da evet dört tane koyduk arkadaşlar. Şu an burası çok güzel bir yer oldu. Şimdi arkadaşlar bunun etrafını bir tur böyle bir tur kırık taşlarla çevreleyeceğim. Evet arkadaşlar buranın alanını çevreledik fakat yemeğe ihtiyacımız var. Şimdi spawn yazıp tüccara gidiyorum ve tüccardan alacaklarımız olacak arkadaşlar. Hemen tüccarımıza gidelim ve alacaklarımızı alalım. Evet arkadaşlar şimdi tüccardayız. Herkes açık olduğu için biraz F P S düşük. Şimdi tüccarımıza geldik. İlk olarak arkadaşlar yemek alacağız. Pişmiş koyun eti ucuz, aynen yirmi beş kinas, bakın altmış dörtlüğü. Ve bundan arkadaşlar bir altmış dörtlük alıyorum. Aynen bir altmış dörtlük aldım. Şu anlık bu bizi güzel idare eder. üç yüz bir kinasımız kaldı arkadaşlar. Bununla da çiğ patates alacağım arkadaşlar. Bakın şimdi sıfır nokta yediye satılıyor. Bundan da bu şekilde iki stack aldık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz yemeğimizi alıp geldik. Hemen yiyelim. Yemeğimiz yirmi beş kinas. Şimdi bakın bunu çıkartacağız arkadaşlar. İlk olarak çalışma masamızı alıyoruz ve en köşemize buraya koyuyoruz. Hemen yanına da ocağımızı ekleyelim. Şimdi arkadaşlar bize gereken bir tane su kovası. Ay, yani kova, bildiğimiz kova. İçini suyla dolduracağız. Buradan suyumuzu aldık arkadaşlar. Şimdi hemen buradan bakın şuradan kırıyorum. Evet bir tane kürek yapmamız şart oldu ve bir tane demirden yapalım bunu. Daha iyi olur.
Şu şekilde yapabiliriz. Çat yapıyor. Tamam, şuraya koyalım arkadaşlar. Evet, tamamdır. Bunlar da yeni bir arkadaşlar. Evet, şimdi buradan tekrar kırıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bunların içine tekrar giriyorum. Şimdi arkadaşlar burada biraz sıkıntımız oldu. Burası bir şeysi. Görmüş olduğunuz gibi burası iki kaldı. Buradan bir şöyle bir çare bulacağız. Ben buraya ekleyeceğim. Bu iki tarafa ekebilirim bilmiyorum. Öyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar burada nasıl olacağız? Evet, şimdi burada hemen şu şekilde şu an yanımızda zaten. Buraya bu şekilde oluyor. Burada buraya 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 buraya. Bu şekilde evet. Şimdi arkadaşlar şimdi sırada çok fazla yani harcamıyorum. Olsun. Benim sadece canı bu iş canı olarak yapıyor. Kaç tane koyacağız? Kolay koyuyoruz. Pardon, fazla koyduk. Evet, şimdi arkadaşlar burayı bu şekilde açıyorum. Dediğim gibi bir var. Evet, var. Bizim kaynak değil bunlar. Bu yok. Bizim kaynak değil. Şimdi aldığımız patatesi burada ekiyoruz arkadaşlar. Bu ben arkadaşlar normalde burada bir karpuz farmı yapabilirim ama yapmadım. Evet, bir şey oldu oraya. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bir karpuz farmı şey yapabilirim ama şu an ben yapmayacağım şeyde. Ben A F K bir şey yapabilirim. Yani yine düşünebilirim şu an kendi elimi eli yapmak istiyorum şu an. Burada olursak ya. Ama şurayı olacak arkadaşlar. Şurası. Şuraya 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 elimi ne yapacağım? Şimdi şunu ekelim. Evet, bu şekilde. Şöyle böyle yapmak istiyorum. Niye şuraya koyuyorum ben? Evet, burayı tamam arkadaşlar. Bu şekilde buraları patatesi biraz ve ondan sonra bunları büyümesini bekleyeceğiz. Ondan sonra hiç satmayacağım. İki bir ben bunu satmayacağım. Çünkü kömür yeterli değil. Kömür yeterli değil maalesef. Çok güçlü olduğunu yeterli değil maalesef. Evet, buradan koyalım arkadaşlar. Yani dediğim gibi biraz sorun var ama yapacak bir şeyimiz yok. Evet, bu şekilde burayı tamamlamış olduk. Şimdi çok güzel böyle bir farmımız oldu şimdilik. Burayı hemen tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, sorunumuzu yaptık. Şimdi burada hemen ekiyorum. Ve yeterli olmayacak. Ama getirebiliriz. Aynen yeterli. Çapımız yeterli, yeterli. Şimdi o sırada yapmıyoruz, evet. Ve bu şekilde arkadaşlar, evet, on tane artı patatesimiz çok güzel. Şimdi bunu büyümesini bekliyoruz. Bunlar büyürken de e, başka para kazanmak için ne yapabiliriz acaba? Ona bir düşünmek lazım. Evet evet, odunları kırıp satalım arkadaşlar. Bakın çok güzel bir fikir aklıma geldi şimdi. Tabii ki burada verimliliğimiz yok ama emek var. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben buradan bu ne kadar kırıyor? E, bir tane denemek lazım şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda üç stek meşe odunumuz oldu. iki tane de bu yanında var. Şimdi buradaki evet patateslerimiz eşdelik bir durumdalar. Daha henüz büyümediler. Yani bekleyeceğiz, yapacak bir şeyimiz yok ve o sırada biz de e, meşe odunlarımızı kastık. Demir baltamızın canı yetmiş dört oldu arkadaşlar. Bu kadar da kalsın şimdilik, biz kullanırız daha sonra, işimize yarar. Şimdi spawn'a gidiyorum. Bakalım bunların fiyatı ne kadar ve ona göre satacağım arkadaşlar. Gelen parayı da göreceğiz. E, bu arada arkadaşlar bahsetmeyi unuttum. Bu odunları kırarak dört yüz elli dört kinas yaptık arkadaşlar. Yaklaşık iki yüzdü herhalde, öyle bir şeydi. Ve dört yüz elli yaptık. Şimdi bloklardan hemen meşe odununa girelim. Çok güzel. altmış dörtlük fiyatı on beş. Hadi biz on dört buçuğa, on dört nokta dokuza koyalım. on dört nokta dokuza koyalım. yüz yirmi sekiz tane koyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi on dört nokta sekize yüz yirmi sekiz tane odunumuzu koyuyoruz. Hemen bakalım. dokuz yüz kırk yedi. Ee, dokuz yüz on sekiz. Evet, yaklaşık bir bin dokuz yüz. Evet, bin dokuz yüz kinas geliyor arkadaşlar. Bununla birlikte iki bin kinasımız oluyor. Bakın sadece üç tane demirle iki tane de çubukla iki bin kinasa kadar zorladık. Ee, olmadı ya da şey mi yapsak? Ee, bir ağaç farmı mı yapsak arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bunun için bize fidan lazım.
Evet, fidan var tabii ki. Bolcuna. Elma da çıktı bayağı. Çok iyi. on tane varmış. Çok güzel arkadaşlar. Hemen bunun yanına da böyle geçici olarak hemen yapalım arkadaşlar. Şuraya. Bu şekilde istiyorum ve böyle koyuyorum. Evet. Şimdi bizim bunları yapabilmemiz için kemik tozuna ihtiyacımız var ve kemik tozu almaya hemen gidelim. Bir tane alsak zaten dört yüz kinasımız mı ne kalıyor arkadaşlar? Onunla da şey yaparız yani, kırk dört kinas pek bir şey değil. Zaten bunların tanesi on beş kinası on dört nokta sekize sattığımız için bayağı karlı. Evet, şimdi buradan arkadaşlar hatta iki stack alalım biz. Şimdi şu, e, şeylerimiz de satılsa bu arada çok güzel olurdu cidden. Evet, on dört nokta yediye koymuş bir tanesi. Biz on dört nokta altıya koyalım. Evet, yine biz geldik. Şimdi büyüdü, büyüdü. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, altmış dörtten, e, yaklaşık bir, e, kaç tane gidiyor? otuz bir tane gidiyor arkadaşlar. Şu anda bakın kırıyorum. Evet, bayağı büyük bir ağaç yapmışız. Yani kendi oluyor ama çok şey ya. Aşırı fazla yani. Bu insan pek uğraşmak istemiyor. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar otuz tane, otuz tane ke-, pardon otuz bir tane kemik tozuyla arkadaşlar bakın dört yüz otuz yedi kinasa tekrardan geri geldik. Şu anki işte o, e, başta ne kadar olduğunu hatırlamıyorum ama buna yaklaşık bir şeydi arkadaşlar. Yani yine yapsak beş yüz kinasa falan çıkarız. Bak bu da karlı oldu. Bir de onlar satılsa falan daha iyi olur. Bir stack kasmışız, evet. Bir stack alındı. Bir stack alındı arkadaşlar. dokuz yüz otuz dört kinas verdi. Bu arada bin kinasımızı yaptık arkadaşlar. bin üç yüz yetmiş bir. Ben şuranın olmasını da bekliyordum ama bu videoda olmayacak gibi sanırım. Biraz uzun sürdü çünkü. Yani tabi bunları iki üç katlı falan yapsak o katla ilgilenirken bunlar falan büyüyecek. Yani her türlü oluyor. Her türlü ben şu an sadece böyle bir alanlık yapmak istedim buraya. O şekilde. Şu anlık bin kinasımız var arkadaşlar. İkinci videoda bakın ikinci videoda on bin kinas yapıp buraya claim'i alıyorum. Bak bunu buradan diyorum. O şekilde yapacağım. Daha ondan sonra filan daha güzel kafamda şeyler var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani böyle ticaret filan yapacağız milletle öyle. Aa, burayı kırdık al işte. Arkadaşlar tam, tam tüccara giriyordum ki satın aldı birisi daha. iki bin üç yüz altı arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz üzere bu videoda iki bin kinas kastık ve sıfırdan başlayarak yaptık bunu. İleride daha fazlası gelecek. Bakın emin olun.
Ee, sizden tek ricam, beğendiyseniz bu videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. on beş like üstü gelirse arkadaşlar yenisini çekiyorum. Direkt ikinci videoyu çekiyorum ve ikinci videoda ikinci videoda arkadaşlar claim alıyoruz. on bin kinas verip claim'i alıyoruz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Siz de bu yapacağım şeyleri, bakın daha yapmadım. Yapacağım şeyleri yaparsanız arkadaşlar eminim siz de kinas sahibi böyle zengin olabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.